Hoş geldiniz arkadaşlar. Konu şudur. Şimdi bazılarınız özel mesaj gönderirken bana şunu soruyorsunuz. Acaba Kanada'ya geleyim mi, gelmeyeyim mi? Gelmek değer mi, değmez mi diye arkadaşım. Şimdi kardeşim, her ülkenin kendine göre iyi kötü yönü vardır, unutma. Ama fazla ama eksik, tamam mı? Şimdi bir insan yurt dışından, ülkesinden başka bir ülkeye geldiği zaman bir nedeni vardır, bir sebebi vardır, göç ediyor. Yani durduk yere kimse ülkesini bırakıp çıkmaz benim bildiğim kadarıyla, anladığım kadarıyla. Keyfinden çıkıp da başka ülkeye gidip de oraya yerleşmez. Tamam mı? Vardır bir sıkıntısı. Ondan dolayı buraya geliyor, anlıyor musunuz? Şimdi burada tutturmak yurt dışında veya Avrupa'da olur, Amerika'da, Kanada'da gerçekten ilk 2 yıl gerçekten zor. Bu zorluğu görüyorsun zaten, hissediyorsun. Hatta zaman zaman ya keşke gelmeseydim ya, ben niye geldim ya, lanet olsun falan filan. Ben ne güzel memlekette yatıp kalkıyordum vesaire falan, baba parası yiyordum işte. Yani bazen böyle bir şey diyorsun ama öyle değil. Şimdi senin memleketinin ekonomisi kötü olabilir, geldiğin ülke herhangi bir ülke olabilir, fark etmez. Ekonomisi kötü olabilir. İşte mesela Kanada'da bir ayda kazandığını yıllarca kendi memleketinde kazanmıyor olabilirsin. Mesela yemediğin bir sürü şey vardır kendi ülkende. Yani herhangi bir ülke olur, fark etmiyor. Yemediğin bir sürü şey vardır ama buraya gelip yiyebiliyorsun rahat bir şekilde. Mesela iş yapmaya kalkarsın kendi memleketinde. Yapamazsın, tamam mı? Bir ton evrak ister, şu ister, rekabeti vardır, başkası gelir çöker bilmem ne ama burada böyle bir şey yok. Burası fırsatlar ülkesi bu konuda. İstediğin işi yapabilirsin. Sen vergi ödedikten sonra, yani sigorta numaranı aldıktan sonra, business hesabı açtıktan sonra kimse sana bir şey demez bu konuda arkadaşım. Yani bu çok önemli bir faktördür. Dolayısıyla yani hayal kırıklığına kapılmayın. Gelir gelmez işte bak ben sürünüyorum, işte ben aldığım devletten almış olduğum devlet yardımı vesaire bunlar yetmiyor. Zaten sen zaten genç adamsın, 20 yaşında adamsın, çakı gibi adamsın, tamam mı? Geldiğin zaman zaten bu parayı bir süre sonra kesip hayata, yani iş hayatına böyle atılman lazım, çalışman lazım, insanlarla haşır neşir olman lazım ve burada tutunabilmek için böyle ülkelerde kardeşim ilk yapman gereken bu İngilizce dilini yükseltmen lazım. Yani öğrenmen lazım. Ne yapıp ne edip bu dili öğrenmen lazım bir şekilde. Yani %100 bir Kanadalı gibi konuşamazsın veya bir Amerikalı gibi konuşamazsın. Bu kesindir ama en azından ona buna muhtaç olmazsın. Yani ona buna para yedirmene gerek kalmaz bu konuda. Çok önemli bir faktördür. Ve buraya geldiğin zaman ne hangi ülkeye gidersen git hayal kırıklığına sakın uğrama veya pes etme. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü hepimizden, ben de bu yoldan geçtim. Herkes bu yoldan geçiyor. Ama mesela bazılarını bakıyorum işte Kanun dışında o yollarla gelmiş, bununla gelmiş, bir şekilde buraya atmış kendini. Bir hafta sonra ülkesinin konsolosluğuna başvuru yapıp geri dönüyor ülkesine. Şimdi bu mantıkla hareket etmek gerekir. Yani şunu demesi lazım kendi kendine. Ben şimdi böyle bir ülkeye, bu zorluklarla bu ülkeye geldim. Şimdi ben geri döneceğim ülkeme. Zaten benim ülkem batmış. Her günde batıyor. Batmaya devam ediyor her gün. Her gün batıyor. Ben şimdi yani orada tutunmadı, Kanada'da tutunmadıysam kendi ülkemde nasıl tutunurum? Öyle değil mi? Yani bu mantıkla senin aslında hareket etmen lazım. Bu şekilde düşünmen lazım kardeşim. Eğer bu şekilde düşünmezsen zaten olmaz. Yani yazık, mesela buraya bir sürü genç geliyor. Aynı gün geri dönenler var. Bir hafta sonra geri dönenler var. 6 ay sonra geri dönenler var. Onun sebebi bir şey tutturamamasıdır. Tamam mı? Doğru yolu bulmamasıdır. Halbuki yani senin kağıt, evrakların, küreğin, her şeyin tamam ise rahat bir şekilde gidip bir kursa girebilirsin, bir şeyler yapabilirsin, bir meslek edinebilirsin. Eğer okumuyorsan da, eğer okuyorsan diyeceğim bir şey yok. Okumak da ayrı bir şey ama Kanada'da meslek çok önemli. Meslek edinirsen 10 numara olur. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Bu en önemli noktalardan biri. Çünkü insanlar bana soruyor. Kardeşim ben gelsem değer mi? Ben mühendisim ülkemde falan. Ama mühendis olabilirsin. Aldığın 35 yani maaş olarak 35.000 TL'dir veya farklı bir ülkenin para birimidir veya manattır veya bir şeydir, tamam mı? O para sana yetmez ama sen bu bilgilerini, bu yeteneğini Kanada'da, Amerika'da kullanırsan daha mantıklı bence, daha güzel olur. Ve yeni insanlar edinirsin, yeni kültürler edinirsin. Ondan sonra yani gerçekten Kanada'ya gelmek büyük bir kayıp değildir. Veya yani Kanada'da yaşamak büyük bir kayıp değil, hayal kırıklığı değil. Amerika'da da öyle yani. Şartlar güzeldir. Sıkıntı yok şartlarda. Emin olun sıkıntı yok ama hayat şöyle zor burada. İlk geldiğin için hiçbir şey bilmiyorsun ya. Bir de ve çevrendeki olan insanların hiçbirinin sana doğru düzgün bilgi vermemesinden kaynaklanıyor. Ona söylüyorsun ya boş ver ya, öbürüne diyor sen bunu yapamazsın diyor. Şimdi mesela ben 2018'de dedim ki ben tırcı olacağım. Arkadaşlar dediler ki hayatta olamazsın. Niye? Çok zor. O ehliyeti almak bir kere imkansız dediler. Yani bir zorlaştırma olayı var, bir kıskançlık olayı var. Siz buna kapılmayın. Bunlar boş işler, tamam mı? Ben o gün bugün tırcı oldum. Gittim de aldım. Zor dedikleri şeyi başardım. Gitti. Anlatabiliyor muyum? Ama devam eder miyim, etmez miyim? O benim bileceğim bir şey. Ama demek ki zor diye bir şey yokmuş arkadaşlar. Yani bu insanların söylediklerine siz hiçbir şekilde itibar etmeyin. Hatta Türkiye'deyken bile Veya başka bir ülkedeyken bile kesinlikle bu insanlara itibar etmeyin. Sen yapamasın dediği an, sen o yapamasın dediği için sen yapmaya çalış. Tam tersini yap. Ve o adam ileride gördüğü zaman bir hayal kırıklığına uğrar. Der ki vay anasını ya, biz yapamaz dedik. Bu adam baksana nerelere geldi. Her zaman bu şekilde düşünün. O yüzden siz buraya geliyorsunuz, işte iş bulamıyorsunuz, edemiyorsunuz. Arkadaşınız diyor işte bak geldik de bulamadık, zor durumdayız vesaire. Ve size tavsiyem şudur arkadaşlar. Ne olursa olsun hangi ülkeye giderseniz gidin fark etmez. Burada hiçbir şekilde fark etmez. Kaçak çalışmayın, kaçak işlere girmeyin. Yani orada gel hemşerim bizde çalış da tamam da işte al sana şu kadar para veriyorum, bu kadar para veriyorum. Senin çalışma iznin varken bu işi yapma. Yokken de yapma zaten. Yokken de yapma. Yani çalışma iznini almaya bak. Evet zor, çalışma izni çok zor Kanada'da almak. Yani çok gecikir, çok gecikmeli gelir. Aylar sürer, bir seneyi sürebilir. Yani onu siz bir yolu vardır muhakkak. Gidip başvuru yapabilirsiniz bir yerlere vesaire. Ondan sonra mail atabilirsiniz, sıkıştırabilirsiniz bir şekilde. Çalışma izninizi alın ve düzenli bir işe girin. Kimseye itibar etmeyin bu konu. Çünkü kaçak çalıştığın zaman Allah muhafaza bir baskın olur, yakalanırsın, bütün hayatın mahvolur. Hem cezaevine girersin, para cezası yersin, varsa oturumun iptal edilir, varsa vatandaşlığın zarar görür. Yoksa hiçbir şeyin yoksa sınır dışı edilirsin. Çünkü bu bir cinayettir yani bu ülkelerde kaçak çalışma. Sonuçta adam diyor ki sen vergi kaçırıyorsun. İşte ben vergi ödüyorum. Sen niye ödemiyorsun? Adam bunun peşinde. O yüzden bunda bir caydırıcı bir olay yok arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Yani bugün insanlar buna güvenerek hareket ediyor ama doğru bir hareket etmiyor. Çünkü resmi çalıştığın zaman bir kere senin işte kredi skorun açılmış olur. Ondan sonra güzel işlerin olur. Ev kiralayabilirsin, araba alabilirsin. Bir oturaklı artık sen burada oturdun artık, tamam mı? Bir sıkıntın olmaz bu konuda. O yüzden arkadaşlar geldiğiniz zaman Kanada'ya bunu unutmayın. Kesinlikle ve kesinlikle hayal kırıklığına uğramayın. Biraz mücadele edin, biraz zorlayın kendinizi, anlıyor musunuz? Çünkü geldiğiniz ülke zaten batmış. Tamam mı? Batmış, bitmiş. Yani önceden diyelim ki senin ülkenin tekerlekleri inikti. Şu anda tekerlekleri patlak. Senin geldiğin ülke herhangi bir ülke olabilir. Yani geri kalmış veya ekonomisi zarar görmüş bir ülke. Yani hedef göstermeksizin dediğim gibi. Sen ona göre o ülkende çektiğin, o çektiğin çile, o çektiğin yaşantı, o çektiğin acıyı hatırlayarak Kanada'da ilerle. Tamam mı? Bir karamsar olma, bir böyle bir kırılma noktasına denk gelme. Ya işte geldik ben ne yapayım, keşke gelmeseydim, bu kadar para harcadık da falan. Buna kapılma. Buna kapılırsan işin bitti. Hem orada hem burada biter. Anlıyor musun? Bunu yapma. Çünkü sen zaten kendi ülkende çekiyorsun zaten. Bir şekilde çekiyorsun. Çalışıyorsun, hakkını alamıyorsun. Şikayetçi oluyorsun.
Adamlar senin hakkını alamıyor. Çünkü karşı taraf arkası sağlamdır. Rahat bir şekilde adamı istediğin yere şikayet et. Tamam mı? Burada içi rahat adamın çünkü bir garantisi var. Arkası sağlam. Arkasında babalar var. Ama burada böyle bir şey yok. Burada payroll çalıştığın zaman full time olarak sen çalışıp işten çıktıktan sonra adam diyemez ki sana ya kardeşim ben senin paranı vermem, senin hakkını vermem. Böyle bir lüksü yok, böyle bir yetkisi de yok bir kere, tamam mı? Ama kendi ülkende bunlar var. Tamam mı? Ben de yaşadım, sen de yaşadın. Yaşayan yaşıyor. Ve gece gündüz çalışıyorsun kendi yani gelmiş olduğun ülkede. Gece gündüz çalışıyorsun, tamam mı? Koşuyorsun, koşuyorsun, maraton, sanki maraton yapmış gibi oluyorsun. Sabahın 5'inde 4'ünde kalkıyorsun, işte otobüsü kaçırmamak için, metrobüsü kaçırmamak için, işte araba kaçırmamak için, ondan sonra trafik vesaire, insanların sinirli olduğu, insanların para sıkıntısı olduğu vesaire. Sen gidiyorsun, biniyorsun, gidiyorsun, ondan sonra çalışıyorsun bütün gün ve fazla çalışıyorsun kendi ülkende, tamam mı? 12 saat, 14 saat, 18 saat ve yine hakkını alamıyorsun kardeşim. Biz burada mesela 8 saat çalışıyoruz. Hafta sonu cumartesi, pazar tamamen biz şeyiz, adı neydi? Çalışmıyoruz kardeşim. Bu kadar basit bir şey yani. Bu bizim doğal hakkımız. Çok basit ve çok çok güzel bir doğal hakkımız. Bunu kendi ülkende bulamıyorsun. Yani ben hatırlıyorum, cumartesi, pazar bile çalıştığımı hatırlıyorum. Çünkü kendi ülkende ben abi işe gelmem, ben pazar günü benimdir diyemezsin. Çünkü adam seni anında kapının önüne koyar. Niye? Bir mantık vardır kendi ülkende. İşte kapıda elimi sallasam 50'si der. Tamam mı? Bu mantıkla adam hareket ediyor. Bu mantıkla çalışıyor, tamam mı? Yabancısı çalışıyor, o çalışıyor. Elin yabancısı 500 TL'ye çalışır, 1000 TL'ye çalışır vesaire. O adam kendini kurtarır. Niye? Onlar bir evde 10 kişi, 20 kişi kalıyor, tamam mı? Onu bir şekilde kurtarır. Ama sana kurtarmaz. Niye? Senin ailen var, giderin var, gelirin var, işte elektrik, su, doğalgaz faturası vesaire var. Anlıyor musunuz? Yani kendi yaşadığın ülkede bugün işe alınırsın, yarın devam edip edemeyeceğin hiçbir garantisi yok. İnan bana garantisi yok. Kendim benim başımdan bile geçti. Ben adam bir iş yerine gittim mesela İstanbul'da. Konuştuk. Patronla uzun uzun konuştuk. Muhabbet falan dırdır falan. Böyle yani pembe hayaller, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Ve çünkü bendeki tecrübe biraz farklı. Tamam mı? İyi dedim. Hafta sonu geldi. Adam ne paramı verdi ne hiçbir şey. Dedi ki artık pazartesi gelme kardeşim. İşler kesat. Hani senin işin çok güzeldi de şöyleydi de böyleydi. Bunun yani şunu demek istiyorum. Yani garantin yok. Ölüm gibi bir şeydir yani yaşadığın ülkede. Yani yaşadığın, senin bulunduğun ülkede ölüm gibi yani yarın öleceğin, ölmeyeceğin belli değil yani.
Yarın işten kovulup kovulmayacağın belli değil. Bugün işe alırsın, yarın kapının önüne koyar. Anlıyor musunuz yani? Ve sen orada fazladan çalışmak zorundasın. Niye fazladan çalışmak zorundasın? Çünkü adama kendini göstermek zorundasın. Eğer sen o adamın dediğini sen yapmazsan seni zaten kapının önüne koyar ve paranı da vermez. Tamam mı? Vermez, bu kadar basit. Vermez veya seni süründürür, süründürür, süründürür. Ya o da sana psikolojik olarak büyük maliyeti vardır. Mal olur sana. Senin psikolojin çöker. Senin yani hak ettiğin bir para kardeşim. Yani boş ver senin giderini, gelirini falan. Ben sana emek vermişim, bu parayı vereceksin. Bu kadar ya. Bunun başka yolu yok. Tamam, ama vermiyor. Bu kadar. Ama bugün Kanada'daki hani bazıları ben burada mesela köleyim, kölelik yapıyorum. Ah, Kanada'daki kölelik kendi ülkendeki kölelikten daha iyi benim mantığıma göre. Anlıyor musun kardeşim? En azından burada hakkını alabiliyorsun. Burada insanlar senin hakkını yemiyor. Benim dayım bu, benim amcam bu demiyor. İstediğin yere şikayet et, rahatız biz falan diyen yok burada. Dolayısıyla böyle ülkelere geldiğiniz zaman arkadaşlar, yani gelmeden önce iyi düşünün, iyi taşının. Bu zorlukları muhakkak göz önünde bulundurun. Kesinlikle bulundurun. Yani sanmayın ki ben geleceğim, Kanada hükümeti bana işte her ay şu kadar para verecek de efendim bana kalacak yer verecek de işte bana hazır iş verecek, o araba verecek. Böyle bir dünya yok. Hiç kimse de yok. Kanadalıya bile bu yok yani. Kanada'da doğmuş bir vatandaşa bile böyle bir muamele yapılmıyor. Ancak kime yapılır? Kızıl derililere yapılır. Yani Kanada'nın birinci sahibi olan Kızıl Derililer vardır. Onlara evet. Onlara istediği, onlar zaten vergi ödemez, kalacak ev veriyorlar, hepsini veriyor. Onlara karışmıyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla başınıza arttım, kusura bakmayın. Böyle bir hayale de kapılmayın. Geldiğiniz zaman mücadele edin, yapın ve eminim ki yapabilirsiniz. Bundan bir sıkıntınız olmasın arkadaşlar. Mücadele ederseniz bir yerlere gelebilirsiniz ve dediklerimi asla ve asla unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.